Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yirmi ikinci bölümünden yeni bir foto geldi arkadaşlar. Azade Hanım ve Ferit'i karşı karşıya getiren sorun nedir? Bakalım yirmi ikinci bölümde neler olacak? Heyecanla yirmi ikinci bölümü bekliyorum. Artık yarın izleyip göreceğiz. Kalp Yarası dizisi ile ilgili en son haber ve bilgileri kanalımda anında paylaşıyorum. Eğer sizler de Kalp Yarası fanıysanız o zaman kanalımı takip alarak herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.